Benim en sevdiğim kar günü bugün.
Gitmişler bereye de çalmışlar.
Herkese merhaba arkadaşlar.
Yüzünüzü...
Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle İstanbul'da kar yağıyor. Öyle oynayacağız. Bakın böyle kar var. Bakın böyle bir kar hazırladım. Çok iyi bir kar yağıyor bugün İstanbul'da arkadaşlar. İsterseniz siz de kar yağıyorsa oynayabilirsiniz. Arkadaşlar bu arada maskenizi takıyorsunuzdur umarım.
Hadi kar topu oynayın.
Hadi Ahmet. Ahmet.
Ahmet Efe'yi at. Ahmet Efe'yi bana atma. <laughs> Bakayım kardan adamına.
Dedi, annem dedi ki yukarıda şeyleri taktı.
Çok güzel olmuş.
Tavuşta bir de şey çıkarttı.
Ha, yukarı mı çıkaracaksın onu sen?
Ben burada yapmıştım. Atkısında taktım, bere de yaptım. Öbür şeyde.
Ha.
Gelmişler yıkmışlar, bereye de çalmışlar. Zaten atkıyla bere eskidi mi?
Yüzünüzü atmayın ama, tamam mı?
Arkadaşlar arabaları göstereyim sizlere. Bunun da karı var.
Kar yağdı diye oğlum.
Evet. Hazır ol. Bakın arkadaşlar böyle de var. Bakın böyle kar. Karımızı oynarken kullanabiliriz. O da bu arabayı attım mesela kar. Sonra bu arabada fazla kar varmış diyelim. Arkadaşlar bu arada kar almak ister misiniz? Size karları gösterdim. Bu arada karda dikkatli olmalısınız. Ayağınız kayabilir. Diye kayabilirsiniz. Mesela ben anneme atıyorum. Şimdi anneme bir şey olmadı. Arkadaşlar gördünüz. Burası çok güzel, şahane bir yer.
Yukarı doğru git anneciğim şöyle.
Elmas gibi.
Pamuk gibi.
Pamuk gibi. Bembeyaz. Arkadaşlar bu arada burama bakın. Bura bembeyaz.
Ağacı salla bakayım.
Arkadaşlar ağacı sallayalım. Bakın fazla kar yağıyor. Arkadaşlar ağaçları sallayabilirsiniz. Bu arada ayak izleriniz de çıkıyor burada. Az çok tanıyabilirsiniz. Karı sadece elinizle atmanız gerekmiyor. Ayağınızla atabilirsiniz. Mesela ben anneme atıyorum şu anda. Benim en sevdiğim kar günü bugün.
Arkadaşlar annemi şimdi anne arkanı dön.
Telefonumu atma ama, tamam mı?
Tamam. Karımızı güzel kullanmalıyız. Eğer diyelim ki bir çocuk geldi. Bütün karları alıyor. O zaman da karları oynayamayız. Mesela bu kadar çok büyük kar yapmaya ne gerek vardı ki?
Benim oğlum bayıldı karaya. Yalnız benim...
Arkadaşlar bu da yuvarlak, çok büyük bir yuvarlak.
Allah Allah Allah.
Herkese görüşürüz arkadaşlar. İlk kar videomuz bu. Hoşçakalın. Siz de karla oynayabilirsiniz. 2-3 gün kar yağacak. Like atın, yorum yazın, abone olun. Unutmayın bunları.
Hoşçakalın.
Hoşçakalın.